Merhaba sevgili takipçilerim. Cevizde tozlanma. Şimdi cevizlerimiz şu anda bunlar Chandler. Bugün 7 Haziran 2023. Bunlar toz almış vaziyette. Bir de sizlere toz almamış olanları gösterelim. Şimdi bunlar toz almış vaziyette. Yani döllenmiş bunlar. Bir de şimdi tozlanma olmayanları göstereyim sizlere. En basiti şurada hemen gösterebilirse kameramanımız bir aradan girip de. Bunlar da daha hala çiçekte, yeni çiçek açıyor arkadaşlar. Aynı ağaç. Burada bizim yapmamız gereken bu dengeyi iyi sağlamamız gerekiyor. Yani bahçede ilaçlama yapabilmemiz için tozlanmanın tamamen bitmesi gerekiyor. Eğer şimdi tozlama tamamen bitmeden siz ilaçlama yaparsanız tozlama evresindeki, safhasındaki meyveleri kaybedersiniz. Dökülüyor işte. Dökülmenin en büyük sebebi bu. Bakın. Daha bu çiçekte bu döneminde. Bu toz almamış hali. Çiçekte. Bunlar pembeleşecek. Daha sonra kahverengiye dönüşecek ve o zaman toz almış hali olacak. Mesela bakalım şöyle. Bu toz almış durumda bakın. Bu kahverengi pembeleşiyor. Bunlara iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.